Merhaba sevgili dostlar. Şimdi biz Skoda Fabia kullanıyoruz. 2012 model. Şurada kullanayım, göstereyim. 1.4 benzinli. Şimdi bunlar da normalde fabrikadan gelen jantlar bizde 195 55 15 lastik ebatındaki 15 inç jantlardı. Şimdi biz bunu bir tık büyüttük. Bu jantlar da replika değil. Birebir Volkswagen'in işte Taigo'larda falan kullandığı jantlardan. Yalnız eğer hani ben bilgilendirme maksatlı bir çekeyim dedim. Bu jantları kullanacaksanız bilginiz olsun. Şuradaki offset değerleri bakın. İşte balataya çok yakın duruyor. Görebiliyor musunuz? Bilmiyorum ama balataya çok yakın duruyor. Normalde kendi jantlarında burada şöyle iki parmak girecek kadar mesafe varken burada bayağı dar. Eğer ki bu jantlardan kullanacaksanız jantları satın almadan önce mutlaka bir takın, bir deneyin. Sonra boşlayın. Ha bu büyük bir problem değil ama ne olur ne olmaz oraya bir taş sıkışması durumunda ya da ne bileyim hani başka bir problemlerde sıkıntı çıkabilir belki. Çünkü çok yakın duruyor. Bilginiz olsun.